Abdülkadir Geylani Hazretlerine soruluyor. Veli günah işler mi? Evliya günah işler mi? Buyuruyor. İşler ama velinin diğerlerinden farkı hemen toparlanır. Hemen Allah'a döner, hemen ağlayıp sızlamaya başlar. Velinin farkı budur. Öteki biraz daha geç ve kimisine ise hiç nasip olmaz. Nasip olmayanların da daha düşüklük dereceleri var. Günahı savunmaya kalkışır. Bin dereden su getirir, kendi günahına kılıf, ne kılıflar uydurur. Bir zat bana demişti ki Allah rahmet eylesin. Oğul nefisten büyük müftü yoktur. Her şeye fetvası var onun. <laughs> Onu dinlersen her şeye kılıf bulur, her şeye gerekçe hazırlar. O kadar masum çıkarır ki kendini. Bunları geç. Günah günahtır. Günaha karşılık Allahu Teala ya azap edecek ya affedecek. Ancak rahmetim gazabımı geçti buyuruyor. Hadis, kutsi hadistir. Rahmetim gazabımı geçti. Ve ayette de Allah bütün günahları affedicidir buyuruyor. Biz korkuyla ümit arasındayız ama ümide biraz daha yakınız. Çünkü o Allah'tır. İkinci Bayezid demiyor mu? Hudaya, hudalık sana yaraşır. Nitekim gedalık bana yaraşır. Ben ettim anı ki bana yaraşır. Sen eyle anı ki sana yaraşır diyor. Ona yakışan o büyüklük, o azamet, o Rahman, Rahim, Müheymin, Rauf isimleri e, hiç kabul eder mi ki ben ceza göreyim? Kıymaz diye düşünüyorum, umuyorum ama sadece umuyorum. Yoksa o mecbur değil. Allah affeder canım, o yanlış. Çok güvenme, garanti yok. Nitekim ayette buyuruyor, ey iman edenler, şeytan sizi Allah'ın rahmeti ve mağfiretiyle aldatmasın. Gençliğimde tam bir din cahiliydim. on yedi on sekiz yaşlarında bir baldan adama denk geldim. Şu aramakla bulunmayan, kaderin ancak rast getirebileceği baldan insanlar vardır. Konuştuk, sohbet ediyorduk. Dedim namaz, dedi ki farz. Kılmazsam ne olur dedim. Dedi hesap, azap ve ateş. Dedim belki affeder ya. Dedi bak belki diyorsun, mutlaka diyemiyorsun. Belki de affetmez. Etmezse halin ne olur bir düşün. Ya etmezse? Affetmeyebilir. Nitekim Resulullah Efendimiz el açtı, gözlerinden yaş boşanıyor. Ya Rabbi ümmetimi affet. Affedersen senin büyüklüğündür, keremindir. Etmezsen senin kulların. Etmezsen senin kullarındır. Dilediğini yaparsın. Cennet de onun, cehennem de onun, kul da onun. Dilediğini yapar. O kadar büyüktür. Allah bizim hayalimizin mahkum ettiği sınırlara sığmaz. Öyleyse günah vardır, evet işleriz ancak işledikten sonraki tavrı da mümince göstermek lazım. Pişman olmayı becerebilmek lazım. Allah pişmanlığı içimizden almasın. Bazen onu da alır. Kalbi mühürler. Günahı çok normal görürsün. Hatta işlemeyenleri alay, onlarla alay edersin. Allah korusun. Allah kalpleri bu kadar taşlaştırmasın. İşledim, oldu bitti. Hiç değilse ondan sonra Allahu Teala'nın rızasına ulaşabileceğim bir hal ve keyfiyet Cenab-ı Allah bana nasip etsin. Gözyaşı versin, pişmanlık versin. Keşke yapmayaydım desin. Bunları dedirtsin Allahu Teala bize. Bu imanla mümkündür.